Günlüklerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, önceki videomda bahsettiğim e, baska yavrularını e, tanıtıyorum. Bugün e, bunlara ayrı bir e, çekim alamamıştım. O yüzden de e, bunlarla alakalı ufak tefek e, size tüyolar vereceğim. E, bizim bu gri baskamız, e, kafası beyaz olan e, yeme düştü gibi bir şey. E, kendi kendine gagalamaya çalışıyor. Hatta yere yem koymuştum evde. Onu didikledi ama yiyemedi maalesef. <laughs> Daha şey değil. E, birkaç güne iyice bir yeme düşmüş olacak kendisi. E, bugün kendi kümesimde değilim. E, başka bir yerdeyim. Tabi bunlar da yeme düşmedikleri için bunları da yanımda götürmek zorunda kaldım. E, daha beyazın yeme düşmesi var. E, bir haftası falan var. Yeme düşecek. E, bir hafta içerisinde yeme rahat düşer. E, ondan sonra e, bu zaten düştü gibi bir şey, birkaç güne tam düşmüş olur. Daha yeni yeni yerdeki yemleri yemeye keşfediyor. E, keşfettikten sonra zaten şey yapacaktır. Videolarımda göstermiştim, birkaç videomda e, baskalar falan var demiştim. Hatta en son attığım videoda öyle bir şey demiştim sizlere. Ve ben de boş bir zaman buldum. Bunları da hazır aşağı indirmişken rahatça bir video çekeyim. Bunları paylaşalım, bunların üzerine konuşalım diye. Ee, şimdi baskalarımız arka tepe. Ee, birisi dişi erkek olmak üzere. Şimdi nereden ayırt ediyorsanız derseniz, e, zaten kendilerini belli ediyorlar. Dişi ve erkek olduğuna dahil belli ediyorlar. E, dişimiz zaten e, gaga yapısı e, bakıldığı zaman ince ve sesi ince bir şekilde kibar bir ses veriyor. Erkeğimiz ise gaga yapısından uzun ve geniş olduğu için de erkek olduğunu zaten kendisi belli ediyor. E, sesi de tok bir sesle gugukluyor, yani kalın bir sesle guguklama yapıyor. E, şimdi nasıl diyeyim size? Daha şimdi asıl cinsiyetlerini bilemeyiz. E, yani şu an tam tespit edemeyiz ama benim tahminim şu anki öyle zaten. E, dişi erkek olarak zaten tahminim öyle. E, bu bana çok düşkün. Evet, gri olan baskamız bana çok düşkün. Hatta hemen şuraya bir uzaklaşayım, hemen bana uçarak gelmeye çalışacak kendisi. Şu kaldırımı şuraya geçelim. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Şu anda sadece bakıyor. Az önce e, yeri gagaladı falan, yem şey keşfetmeye çalışıyor. Daha yeni yeni e, keşfe devam ediyor. Ben de böyle arada sırada e, fırsat buldukça dışarı çıkartıyorum, hava alsın. Zaten hava da güzel, güneşli. Hiçbir sıkıntısı olacağını sanmıyorum. Şöyle zaten kendileri duruyor.
Ee, eğitim vermeye çalışacağım. Kendime alıştıracağım ikisini de. Mesela nasıl diyeyim size? Ee, parmak şıklatmaya gelmesini, <laughs> elime kadar gelmesini şey yapacağım, alıştırmaya çalışacağım tabii ki. Ee, yavruyken zaten almıştım bunları. Ee, hikayesini de size, yani elime nasıl ulaştı, nasıl şey yaptı, onları anlatmıştım galiba ama tekrardan anlatayım sizlere. Ee, şimdi bunları aldığımda tabii ki gri olan e, ölme derecesindeydi. Buz gibi kesilmiş hayvan. Yani bir gece daha dayanamazdı. Ee, önce nereden aldığım ve nereden elime ulaştı tekrardan bu videoda açıklama olarak size anlatacağım. Bugün eve doğru giderken e, bizim orada Ramazan abimiz var. Ramazan abi bana dedi böyle böyle dedi. Serdar dedi, bende böyle bir kuş var dedi. Tamam abi, dönüşte bakarız dedim, yavru falan. İlk başta o hünkârı sanmış e, birisini. Birisi baska, birisi hünkârı falan dedi. Bunlar kardeş dedi. Ben de dedim tamam abi dedim, dönüşte söz alacağım dedim. Bakarım dedim, büyütürüm dedim. Benim bu işte tecrübem var öncekinde. Kendi yavrularımı da kendim büyüttüm. Ee, şey yaptım. Besledim. Ondan sonra Ramazan abinin yanına gittim. Böyle böyle dedim. Ramazan yavru varmış elinde falan. Daha bunlar tüle, yani tülenmiş de sarı sarı tüyleri var yani. Geri kalanı böyle tüylü değil. Çok ufak. Daha bir iki haftalık ancak mı kendileri. Ondan sonra e, aldım neyse. <clears throat> Aldım eve götürdüm. Şu ölecek gibiydi. Bunu zar zor ısıttım. Ee, çok zar zor ısıttım. Yarım saat neredeyse bunun vücut ısısını geri kazanacak, koruyacak diye uğraştım. Bu zaten çok sıcaktı. Bunun hiçbir normali yoktu. Şu anlık sadece gözünde bir rahatsızlık var. Hafif bir grip algınlığı şu an yaşıyor. İlacını falan veriyorum. O yandan sıkıntımız yok. Ee, evet gördüğünüz gibi yeme düşmeye çalışıyorlar. Aynen aynen aynen. Hem konuyu anlatmışken de yem yemeye başladı kendisi. Kardeşine bakarsa kendisi de şey yapacak zaten. Ee, yavaş yavaş işte dediğimiz gibi yeni yeni keşfediyorlar yem şeylerini falan. Eğer böyle devam ederse bu yiyecek gibi gözüküyor. Yani konumuz neyse. Şimdi yeme düşmüşken şey yaptık falan da lafın arasına girdiler. Ee, işte eve götürdüm falan, anneme gösterdim, böyle böyle bir kutudaydı. Ee, benim önceki geçen sene ölen muhabbet kuşumun kafesi. Onlara çok işe yaradı. İyi ki de atmamışım, saklamışım. Böyle durumlar için saklıyorum genelde. Ee, neyse bunları besledim arkadaşlar. Büyüttüm, şey yaptım, gözüm gibi baktım. İlaçlarını falan verdim yani daha hayvan daha iyi bir duruma gelsin, daha iyi olsun. Ben bir sürü e, yani nasıl diyeyim size, baska gördüm ama arka tepe ilk defa görüyorum bu arada. Büyük ihtimal kanında var e, arka tepelik. Veya bilemiyorum, annesi babası ya da farklı bir türdü. E, hiç bir fikrim yok. Bunlar arka tepe güzel iki tane baskamız.
Ondan sonra neyse işte eve götürdüm bunları, biraz baktım. Altlarına şey yaptım. Rahat yatabilecekleri yer bunları. Öncelikle peteğin yanında bakıyordum. Hani daha yavrular ya, peteği yakıyordum. Holluk vardı bende, yumurtalık asmalı. Yanları da bu- şeyde havalandırmalı falandı. Koydum onun yanına. Hayvanları sıcak sıcak şey yaptım. Bu kendini toparlamaya başladı. Neredeyse yarım saatte anca kendini toparladı. Bilemediniz kırk dakikada vücut ısısını geri kazanmaya başladı. Ondan sonra canlandı bunlar. Ötmeye başladılar. Ee, Allah'tan Allah'a şükür hiçbir kaybımız olmadan yavrularımızı sağlıkla büyütmüş olduk. Ee, bunu da tekrardan söylemek gerekirse yavruları sağlıklı bir şekilde besledik, büyüttük. Ee, şu an hiçbir sıkıntıları yok Allah'a şükür. Sadece işte beyaz siyah olan baskamızda bir hafif sıkıntı var. Gözünde sulanma var, çebeklenme var. İlaç kullandım, e, kremler sürdüm falan. Ama maalesef şu kardeşi e, onda süt olduğunu sanıp, kursak sütü diye bir şey vardır kuşlarda. Kursak sütü olduğunu sanıptan hayvana didiklemeye çalışıyor. Didikleyince de tabii gözüne hasar veriyor. Hasar verince de ne oluyor? Gözü iltihaplaşıp şey oluyor. E, o kadar kötü durumda değil. <clears throat> İyileşemeyecek durumda değil. Her türlü iyileştiririm ben onu. Öncelikle bir yemek e, düşleri kaldı işte. Onlar da düştükten sonra zaten rahatım. Hiçbir sıkıntım yok. Yeme düşmelerini bekliyoruz o kadar. Onlar da kısa süre içerisinde zaten düşecekler yeme. Az daha burada bırakırsam zaten e, yemleri keşfedecekler. E, grimiz yavaştan keşfetmeye başladı da daha neyin ne olduğunu bilmiyor daha doğrusu. Ben uzaklaştığım zaman benim yanıma gelmeye çalışıyor. Hatta şöyle bayağı bir uzaklaşayım, size de göstereyim beni nasıl takip edeceklerini. Bak gelirse o da videoyu başlatmadan önce geliyorlardı. Bakın bu kadar uzaklaştım, gri'nin gözü bende şu an. Gel. Şu an bayağı bir uzaklaşayım. Bakın şimdi. Uçup buraya gelmeye çalışacak. Hadi gel. Hadi. Şu an hazırlanıyor. Diklendi. Birazdan gelecek diye umuyorum. Eğer gelirse tabii. Gel. Neyse arkadaşlar, bunların geleceği yok. Böyle bir tanıtım videosu oldu baskalarla alakalı. Baskalarımızı da anlattık. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok kuşçulukla alakalı bilgilendirme videosu gelecektir.